Sosyal medya reklamcılığı tabii Türkiye'de ve globalde baktığımızda en çok Facebook ve Instagram'ın kullanım oranının yüksek olduğunu görsek de yeni pazara giren mecralar, sosyal medya mecraları, halihazırda aktif olarak hayatımızda olan ancak çok reklam verilmesi tercih edilmeyen Linkedln gibi çeşitli sosyal medya kanalları, bunların hepsini biliyorsunuz sponsorlu olarak detaylı hedefleme yaparak reklam verilebiliyor ve markalar aslında esas olarak ilk başta ürün veya hizmetlerini tanıtmak istedikleri, göstermek istedikleri hedef kitle kim, bunu bir tanımlayıp benim hedef kitlem hangi mecralarda daha çok vakit geçiriyor? Bunları çeşitli istatistiklerden, çeşitli tool'lardan öğrenebilir ve ona göre aslında yayınlanacağı, reklamını göstereceği mecrayı seçebilir. Öncelikle aslında hedef kitlemizi doğru tanımlamak geliyor birinci sırada. Onun dışında diyelim ki Facebook, Instagram tarafı tabii en yoğun bütçeden pay gittiği için Facebook, Instagram tarafını biraz örneklendirebilirim. Burada hangi reklam modeline karar vermesi gerektiğine biraz bakması lazım. Yani temel düzeyde burada Instagram'da mı yer almak istiyor, Facebook'ta mı? Eğer Instagram'daysa Instagram Story'de mi veya akış sponsor olarak mı yer almak istiyor? Bunları belirleyip akabinde de hedef kitlesini tanımladığı, daha önce birinci aşamada tanımladığı hedef kitlesini detaylı olarak seçebiliyor. Tabii Instagram aslında temel kullanıcılara sunduğu doğrudan uygulama üzerinden reklam verme paneli, bir de daha ileri düzey, daha gelişmiş teknolojileri, gelişmiş hedefleme yapabildiğiniz paneli olan Business Manager panelini sunuyor. Detaylı bilgiye hakim olmayanlar veya temel düzeyde daha düşük bütçelerle deneme yapmak isteyenler genelde Instagram'ın kendi uygulaması üzerinden reklamı veriyorlar. Ama bizim tavsiyemiz daha çok Business Manager'dan ilerleyebilmek. Business Manager üzerinde çünkü yapabileceğiniz çok çeşitli reklam kurguları, kullanabileceğiniz A/B testleri, görsellerinizi doğru bir şekilde organize edebileceğiniz metotlar ve buna dair istatistikleri de detaylı alabileceğiniz tool'lar var. Dolayısıyla benim burada öneri olarak sunacağım Business Manager üzerinden ilerlemeleri ve reklamlarını daha doğru bir şekilde kurgulamaları olur. Reklam hedeflemelerinde genelde hatalar gözlemliyoruz. Yani kullanıcılara yanlış kitleye gösterme, yani reklamlarımı yanlış kitleye gösterme sonuçlarını alabiliyoruz. Reklamları beğenen kişilerin veya reklamlarına yorum yapan, sponsorlu reklamlarına yorum yapan kişilerin aslında çok da hedeflemediği kişiler olduğu şikayetleri gelebiliyor markalardan. Dolayısıyla hedefleme konusu burada kritik bir konu. Bunu doğru bir şekilde kurgulamaları lazım. Onun dışında işte maliyet kurgusu, reklam modeli kurgusu. Mesela Instagram'da profile git adını verdiğimiz bir reklam modeli var. Bunu Business Manager'da göremiyoruz ama Instagram paneline yapılan reklamlarda bunu yapabiliyorlar. Ve dolayısıyla profile gidip insanlar Instagram profillerinin takipçisini arttırmaya yönelik bir reklam stratejisi de kurgulayabiliyorlar. Dolayısıyla burada yapılan hatalarda işte Business Manager üzerinden bunu yapmaya çalışmak, Business Manager'da yanlış kreatif, yanlış hedef kitle gibi hataları sık sık görüyoruz.